Uyuyorsunuz, uyandınız, kafanızı bir çevirdiniz. O da ne? Piramitler. Çok iyi değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Can Namlı. Bu videoda Çöpşehir Kahire'yi geziyoruz. Bir de gördüğünüzde şaşıracaksınız, hadi be diyeceksiniz. Gerçekten buradaki sistem böyle ilerliyor. Yani gördüklerinize inanamayacaksınız. Bir sonraki videomda tam olarak piramit gezisi olacak. Şöyle bir göstereyim dedim. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bindim. Antalya'ya geldim. Antalya'da da şöyle kontrol noktasından geçtim. Sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Yurt dışı çıkış harcı gişesi. Geliyorsunuz. Burası Antalya'daki havalimanı. Yurt dışına çıkacaklar için geçerli sadece. Şöyle şu şekilde bir tane kart. Yani 500 TL alıyoruz şu an. Sadece girerken gösteriyorsun, o kadar. Ben biletimi böyle uygulamadan almıştım. Sabiha Gökçen'den Antalya'ya uçtum. Şimdi Antalya'dan da şuradan bakalım hemen. Antalya'dan da nereye uçuyoruz? Kahire'ye, Gize'ye uçuyoruz. Şimdi kontrol ediyorum. Uçak koltuğum 22F. Kapılar açılmış mı? Belirlenmemiş hala. Bekliyoruz bakalım. Kilit ekranı nasıl? Sizlere birazcık fiyatlardan bahsetmek istiyorum. En merak edilen konu bu olsa gerek. Dünyanın 7 harikasından biri olan Mısır piramitleri. İstanbul'da oturan veya ne bileyim Türkiye'den birisi gidecek olsa ne kadara patlar? Sizlere bunları tek tek göstereceğim. Şu anlık giderim 4400 TL'ye İstanbul'dan Antalya'ya, Antalya'dan da Kahire'ye uçak bileti aldım. 4400 TL'nin içerisinde geri dönüş bileti de var tabii ki de. Yani günümüz şartlarında güzel bir rakam. Onun haricinde harç pulu aldım. Yurt dışına çıkış harç pulu 500 TL verdim şu an. Herhangi bir turla, herhangi bir rehberle gitmeyeceğim. Kendi başımızın çaresine bakarak öyle gideceğiz. O zaman beklemede kalın. Pasaport kontrolünden geçtik. Valiz kontrolü yapıldı. Yani o cihazlardan geçiyorsunuz. Sonra burada hangi uçağa bineceğinizi buluyorsunuz. Yani şurada 8.55'te Sphinx var. Kahire bölgesine giden o. Orada hemen kapı numarası yazıyor. 63 numaralı kapıya hemen bakın şu karşıda 63 yazıyor. Şurada 63 yazıyor. Sağ taraftan diyor. Buradan 63 numaralı kapıya gidiyoruz şimdi. Sonra uçağımıza bineceğiz. Kalkış yapıp Kahire'ye uçacağız. Bakın sizlere şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Simit 5 euro. Şurada mesela poğaça tarzı şeyler 5 euro. Bir tane muz 3 euro.
Sandviçler 11 euro. Antalya Havalimanı'ndayız ama Türkiye'de başladı şimdiden euro ile satılmaya çünkü turist akını olduğu için. Havalimanında her şey pahalı oluyor. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Siz yanınızda su getirin. Sandviç hazırlayın. Benden tavsiye. Gidiyoruz. Bakın şu şekilde koridorlar oluşturuyorlar. Şöyle kapılardan uçağa gidiyoruz. Uçak da şurada. O zaman hadi uçağa geçelim. Evet, şimdi uçaktayız. Uçağın bagajı açık şu an. Görüyorsunuz. Hazırlıklar devam ediyor. Kahire'de indiğimiz zaman neler yapılması gerektiğini sizlere tek tek göstereceğim. Nerelere ödeme yapacağımızı da göstereceğim. Birazdan hepsini göreceksiniz. O zaman izlemede kalın.
Yelek üzerindeki ışık dikkat çekmenizi sağlayacaktır. Yeleğinizi uçağı terk ederken şişiriniz. Tahliye gerektiren durumlarda
Güzel uçlar. Şöyle birazcık
dolaplarını açarken ve özellikle eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olun. Teşekkür ederim. Dear guests, for your own safety, please keep your seatbelts fastened whenever you're seated, just in case of to the Turkish Civil
yavaş yavaş alçalıyoruz. Uçaktan aynen böyle bu şekilde iniliyor arkadaşlar.
Evet, şimdi CPX Kahire Havalimanı'ndayız. Şöyle görüyorsunuz, pasaportu falan aldım elime. Burada da vize sırası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Camlarda yazıyor 25 dolar, 25 dolara vize alıyorsunuz. Sonra şurada pasaport kontrolünden geçiyorsunuz vizeyle birlikte. O kadar. Buradan kısa süreli de olsa gelip sim kart satın alabiliyorsunuz. Yani burada internetsiz olmak istemezsiniz.
Dolar bir tane alsa ne olacak? Hepsini al.
Arkadaşlar şimdi Uber çağırdım. 3871 plakalı. Burada dolandırılmak istemiyorsanız şöyle Uber çağırın. Bakın burada herkes taksi taksi diye bağırıyor. Taksi şurada beni bekliyor şimdi. Oraya gidiyorum. O zaman Kahire'ye hoş geldim. Sürekli uçak mı geçiyor, F-16 mı geçiyor anlamadım.
Otel sleep.
Hello.
Hello. Come.
My name is Hakan.
أنا my name is Mahmoud.
Mahmut.
أيوه. Come.
Okay, let's go. Mohammed, come.
Ama bak bizi nereye bırakacak?
Nice to meet you.
Nice to meet you, bro.
Yes, go.
Bırakacağı yeri de şey yap da.
I am photographer.
Photographer. Az önceki Uber uygulamaya rağmen bizi dolandırmaya kalktı. O yüzden dedik bay bay kardeş. Yeni bir Uber çağırdım. Bununla iyi bir sıkı pazarlık yaptık. Şimdi 540 pound'a gidiyoruz. Arabalar bu şekilde. Burada biliyorsunuz çarpıyorsunuz, kaza yapıyorsunuz, yola devam. Hadi inşallah çalışacak. Abiyle yolda tanıştığımızda iyi oldu abi.
Ya iyi oldu ya. Neymiş ya?
Ya bu leblebi bir şeyler yiyip
Leb leb
Kaktüs çekirdeği.
duruyor.
leb leb.
Kaktüs çekirdeği.
Leblebi.
Heh.
Muhammed, thank you.
Thank you, ha.
Kaktüs çekirdeği ya.
Ben yemeyi düşünmüyorum. Burada cipsler var. Aşırı temiz bir araba. Muhammed yallah.
Yallah.
<laughs> Allah.
Burası da Nil Nehri. Nil Nehri.
Kahire'nin şehir merkezine geldik. Zar zor geldik. Gerçekten zar zor geldik. Neden diye soracak olursanız yolda biraz bahsetmiştim. Yani herkes dolandırmaya çalışıyor. Şu an biraz boğazlarım yanıyor. Buranın havası pis. Ben susadım ya. Şimdi size şöyle göstereyim ama yani burası emin olun ki bence en güzel yeri. Geri kalan yerleri tamamen çöplük. Tamamen yıkık dökük.
Burası şehir merkezi. Bir de arkadaşlar burada motosikletlerde kask takmak yasak herhalde. Daha bir tane kask takan motorcu görmedim. Yani motorlu polis gördüm. Motorlu polis bile takmıyordu. Şöyle buranın en işlek caddesine geldik. Şöyle yürüyoruz. Yani burada bütün aradığınız her şey var. Böyle kornalar hiç susmuyor arkadaşlar. Yani buradan karşıya gitsem direkt çarparlar. Hiçbir şekilde durmuyorlar. Gözümüzün önünde araba kazası oldu. Yani adamlar arabadan inmedi bile. Bak orada kask yok, bir şey yok. Bak şimdi bak. Bak şimdi direkt hop hop. Durmak yok, asla yok. Ya çarpacak <laughs> ya da geçmeyecekler. Sıkıntı.
I like Turkish people.
Yeah.
Why?
Yeah.
Thanks.
Why?
Because Turkish people is same like Egyptian.
Yeah.
Thank you.
Same like Egyptian.
Same, same, yeah.
And very kind.
Before here is Osmaniye.
Very. Yes, ما أيوة exactly yes.
Osmanlı ya. Ha, tabii canım.
<laughs> You remember him. <laughs> Yeah.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar şöyle harika hediyelik eşyalar var.
I make it big propaganda for
Big propaganda ya. You like Türkiye ya.
Ama işte bunları götürmek sıkıntı. Yani hem ağırlık olarak hem
Çok güzel bir şey yapmışlar ya. Very nice my friend.
bayağı ağır.
Ağır mı?
Evet.
Take your time, okay?
Yes, yes, no problem. Thank you very much.
Şunlardan bir tane alabilirim.
Yes.
Bunlar da Mısır ezgi şeyler.
Bir de şöyle piramit almak istiyorum.
أنا بفكرك بتقول للناس دايما بتبقى حلوة.
Yeterli. Bakın. Light. Bu da mermer galiba. Çok ağır. Tahta falan değil. Bakın. Oo. Vay be. Çok iyi değil mi? Bunlardan mı alsam dedim ama. İyi, bunlarda ağırlık yok ama şey var. Büyük. O yüzden küçük alacağım ya.
هذا شوف
Develere bak.
Yani mutlaka zaten yarısı söyledi.
Ben bir tane şundan alacağım.
فين؟
Ya.
Ne diyor?
اتفضل يا بيه.
Çek.
عايز تسأل عليهم؟
Video çektiğimi gördü. Diyor ki buraya da gir, buraya da gir, buraya da video çek diyor. <laughs>
Olacağımız
Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Burası Kahire'nin işlek bir caddesi. Yani ama sorduk fiyatlarını. Böyle abartılı fiyatlar değil yani, en azından bizim paramıza göre. Mesela ben şunu beğenmiştim ya. Bu üçlü satılıyor arkadaşlar. 100 Egyptian pound, yani 100 Mısır parası bizim 70 TL'miz. Hani çok pahalı şeyler değiller şu an bizim için. O yüzden alınabilir. Bakalım burada Türk lirası var mı? Aa, 20 lira var. Yine 20 var. 10 lira var. 10 lira var. İyi, bayağı Türk lirası var. O zaman eşyamızı alalım ve çıkalım.
75, 80.
Arkadaşlar şundan aldık.
Woman little bit more?
Ondan sonra
Woman here in Egypt is more.
şundan aldık.
75, 80.
Tutankhamon Gold hoşuma gitti.
75, 80.
Men is 65, 70.
Bunların hepsi yaklaşık, yani fazla fazla aldık.
Man 65, 70.
Magnet falan da aldım.
Yes, not more.
What is this long coat? Why?
600 falan tuttu.
You know, the man always working, working, working.
<laughs> 350'ye anlaştık.
My God, take it.
350'ye aldık. Şimdi çıkıyoruz.
Okay, take it. But man here about 65, 70, not more.
In Turkey.
Nice to meet you.
Nice to meet you, sir. I hope see you again.
Okay.
Inshallah.
Yalla lobby. <laughs> Arkadaşlar korna sesleri asla susmuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Buranın merkezine, şehrine gelmeyin ya. Gezmeyin. Hiç gerek yok. Ben zaten gelmeyecektim de. Yani uçak biletimi öyle ayarladım falan filan derken sadece 2 günlüğüne geldim. Yani şu korna sesleri, insanların böyle saçma sapan halleri gerçekten bunaltıcı. Gerek yok yani, gelmeyin. Şöyle böyle bir döner görmedim daha önce hayatımda. Ya buraya sadece piramitler için geldim diyebilirim. Buraya gelenler de zaten bence sadece onun için geliyor. Arkadaşlar Rusya'da 50 kilometre yol yürüdüm. Yani gerçekten ayaklarım bu kadar ağrımadı. Yani burada da herhalde 5-6 kilometre falan yürümüşümdür. Etrafı geziyorum, dolaşıyorum falan filan. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bakalım komik mi? <laughs> Gittim terlik aldım. Vallahi dayanamadım. Yani ayakkabı alacaktım ama taşıması yük bir dert. Yani giyip de atmak istemedim. Terlikleri istersem giyerim, atarım. 100 Egyptian pound, yani bizim Türk parasıyla 70 TL'ye aldım. Bence çok iyi. <laughs> 100 dolar verdim. 20 dolar bozdurmam gerektiğini söyledim. Pasaportumu aldı. Pasaportumu kontrol ediyor. Bakalım 20 dolara kaç Mısır lirası gelecek. İmzamı aldı benden. Şerro. Thank you.
Welcome. Bye.
Paka paka. <laughs> Mesela 20 dolara 990 Mısır parası almışım. 990.
Yavaş yavaş.
The pyramid close from here.
Evet,
No, no picture.
Okay. Arkadaşlar şu anda piramitlere doğru yürüyorum. Bizim turist olduğumuz her türlü her halimizden belli olduğu için hemen yanımıza geldi, atladı. Dedi ki oraya gitmek dedi ücretli dedi. Bir de kart çıkartmışlar kendilerine. Dedim no money bro, bye bye.
Siz Avrupa'ya benziyorsunuz dedi.
Bayağı ısrar ediyorlar. Sakın ha kanmayın, inanmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> 244 Egyptian Pound, 146 Egyptian Pound. Egyptian Pound da Mısır parası demek arkadaşlar. Yani 146 Egyptian Pound örnek veriyorum. Bizim 110 liramız, 100 liramız falan. Burası Pizza Hut. Alt katta da KFC var. Hemen karşıda da şöyle göstereyim. Piramitler. Abi Mısır'ı nasıl buldun?
Vallahi kardeşim Mısır şu ana kadar
Dur bir saniye. Bakın burada insan uyuyor. Uyuyor mu? Aynen uyuyor.
evet.
Vallahi hareket
Şu ana kadar gezip gördüğümüz kadarıyla
etmese öldü sandım bu arada.
vallahi şu ana kadar gezip gördüğümüz kadarıyla biraz pis yer.
<laughs> Biraz değil abi ya.
Yani bayağı pis yer tabii.
Ya arkadaşlar gördüğümüz şeyleri asla görmek istemezsiniz.
Ondan sonra fiyatlar çok dengesiz.
Aynen.
Herkes birbirini kandırmaya çalışıyor.
Çay içtin 60 lira verdin.
He.
Ben kahve içtim 60 lira verdim. Ama ne o çayı bitirebildi ne ben kahveyi bitirebildim.
Yarım bıraktı, evet.
Çok... Ay, makam arabası yardıra yardıra gidiyor.
Yani buraya piramitler haricinde gelinmez diye düşünüyorum ben. Doğru mu?
Gerçekten gelinmez abi.
Ha, piramitler haricinde evet.
Gerçekten gelinmez. Öyle.
Tabii. Bak Tahrir Meydanı da orada aşağıda biliyorsun.
Şu an yine dönüp dolaşıp meydana geldik.
İleride Tahrir Meydanı.
Galiba Kahire'nin en temiz yeri burası ya. <laughs> Geri kalanı gerçekten çöplük.
Nil Nehri de
Şimdi Nil Nehri'ne doğru gidiyoruz. Bak burada böyle geçiyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bak, çocuğa çarpacak. Hadi. Böyle fırlıyorsunuz. Yani haricinde geçemezsiniz.
Sürekli böyle bir şey.
Şu sağ tarafta bekle dediler de oradan gidelim.
Diyeceğim de bir taksi doldurmuş. <laughs> Bir tane kask takan daha görmedim. Ya geçemeyiz lan biz burada. Sen biliyorsun bu işi dayı. Sen yürü.
Yürüyoruz zaten. Abla
Vallahi kaçtım, vallahi kaçtım. Bak eziyorlar şu an. Şu an eziliyoruz bak. <laughs> Aha vurdu.
Allah vurdu bir yere.
Dayı kaldırıma çarptı. Oğlum bu ne saçma bir şey. <laughs> Nereye çekeceğimi şaşırdım. Vallahi söylüyorlardı da hani gelip görmeden pek inanamıyorsun. Yani kendin dünya gözüyle görmedikçe pek böyle hadi canım olur mu öyle şey falan diyorsun. Ama gerçekten gördüğünüz gibi arabalar ne duruyor, ne yol veriyor, ne kornalar bitiyor, ne insanların pislikleri bitiyor. Sürekli yanımıza gelip bir şeyler satmaya çalışanlar, para dilenenler, sürekli böyle şeyler. Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten gezilecek, görülecek yer değil. Herkes kötülüyordu. Ya abartmayın falan diyordum ama öyleymiş. Görmüş olduk. Şu an burada video çekmem bile sıkıntılı. Bakın burası otobüs terminali. Otobüsler burada. Biz de buradan şu demirin arasından şöyle buraya geçiyoruz. Otobüs durağındayız. Böyle saçmalık, tövbe tövbe. Ben böyle bir şey daha önce ne gördüm ne duydum.
Gel gel.
Allah aşkına. Ne oluyor lan moruk? Burada şimdi 11 lira vereceğim. <laughs> Şöyle biraz göstereyim. Tıklım tıklım. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tam şurada piramit var. O zaman yarın sabah olsun ve sabah gözüyle bakalım. Günaydın. Size günaydın mı bilmiyorum tabii ama şöyle manzara karşılığında kahvaltıya çıkıyoruz. Bakın kahvaltı burası. Kahvaltı yeri burası daha doğrusu.
Bence çok güzel. Sizce? Şimdi sizlere birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Kahire Gize'nin tam merkezinde bir otel tuttuk. Dün buraya geldiğimizde otel fiyatı 40 dolardı. Yani 40 dolardan size yardımcı olurum dedi. Biz de bir düşündük. Yani şu manzara için değer mi değmez mi diye. Sonra dedim ki yani daha uyguna var buralarda. Bir pazarlık döndü, bir şeyler oldu, 35 dolar dedi. No dedim. 30 dolar olsun dedi. Düşündük düşündük, 30 dolara burada kalınır mı? Yani kalınır. Her türlü bence kalınır. Tamam dedim. Kabul ettim. Sonra klimanın kumandası çalışmıyordu. Dediler ki batarya, yani pili bitmiş. Ondan sonra dediler ki biz pil değiştirelim gelelim. Okey dedim. Gitti geldi. Benden 25 dolar istedi. What dedim, bu ne parası? Ondan sonra ben zannediyorum ki pilin parası. Meğersem 30 dolar dedikleri şeyi, yani odanın parası 25 dolara düşmüş. Yani galiba onların da haberi yok ama her neyse 25 dolara böyle bir manzaralı odada kalmış olduk. Aklınızda olsun. Her şey pazarlıkla dönüyor. Bu manzara karşılığında kahvaltı güzel olacak. Şöyle bir kahvaltı menüsü geldi ve güne başlayalım. Evet, şu otel odasını göstereyim. Ondan sonra bir de en önemlisi olan otel manzarasını göstereyim. Sonra bu videoya veda edelim. Şöyle bir küvet yapmışlar. Tuvalet vesaire. Bu odadan her şeyi görebiliyorsunuz şu şekilde. Burada çok güzel bir ışıklandırma sistemi olan ayna var. Bunları beğendim. Şöyle bir dolap, televizyon, klima. Şu şekilde bir yatak. O da gayet başarılı. Işıklandırması güzel, şeyi güzel, her şey güzel. Ama asıl olay burada. Şöyle bir bakın. Nasıl ama? Asıl olay burada. Otel manzarası harika. Yani şurada şöyle uyuyorsunuz. Uyandınız, kafanızı bir çevirdiniz. O da ne? Piramitler. Çok iyi değil mi? Piramitler videosunu da kanalıma yükleyeceğim. Piramitler videosunu da izlemek için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.